Birim çember desem var. Doğrusal fonksiyon desem var. Alan desem var. Ters fonksiyon da var. Bileşke fonksiyon da var. Ama bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir çözüm de var. Hadi gel beni iyi dinle. Şimdi buradaki alanlar birbirine eşitmiş. Sen bu doğrusal fonksiyonların orijinden geçtiğini de görüyorsun. Buradaki alanların birbirine eşit olması bana neyi anlatıyor biliyor musun? Aslında bu fonksiyonların y eşittir x, yani birinci açıortay doğrusuna göre simetrik fonksiyonlar olduğunu gösteriyor. Y eşittir x'e göre simetrikse demek ki bunlar birbirinin tersi. Bak şimdi müthiş oldu. Demek ki g fonksiyonu aslına bakarsan f'in tersi olan fonksiyonmuş. Madem öyle gel şurada yerine yaz bak. F bileşke f'in tersinde 3. Hocam bunlar birbirini şu şekilde götürürse demek ki burası komple neymiş? 3'müş. O halde burayı yok ettim. Şimdi güzel bir şey daha düşünmemiz gerekiyor. Çünkü burada f3 çarpı g3 var. Bize bu da lazım. Aslında o da gözünün önünde duruyor. Çünkü eğer sen f fonksiyonuna orijinden geçtiği için ax gibi bir doğrusal fonksiyon dersen, yani ax artı b'si yok. B'si 0. Bunun tersi x bölü a olacaktır. Sen şimdi gidip burada f3 ve g3'ü hesaplamaya kalkarsan 3a çarpı 3 bölü a diyeceksin. Buradaki a'lar birbirini götürecek ve ne gelecek? 9. Hayırlı uğurlu olsun, cevap artık karşımızda. Bu kısım 9'du. Burası da 3'tü. 9'dan 3'ü çıkardım ve sonuca 6 dedin. Çok şık bir soru ve kaliteli de bir çözümü vardı. Ve bu tarz soru ve çözümlerini biz kamplarımızda işliyoruz. Hani haberin olsun dedim. Sonra söylemedi falan deme. Daha fazlası için abone olabilirsin.